Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Biraz evvel ben niyet alıp kartları dağıttım ama yalnız kamera açık zannettim de kamera kapalıymış. Teknik bir aksaklıktan dolayı geri kapanmış. Yani hafıza dolduğu için telefon geri çekmemiş böyle. Çektiğim şey de yarım kaldı. O yüzden kartlar önünde açık. Aklınızdaki kişilerle sizler için bir açılım yapmıştım normalde. <coughs> Hafıza dolduğu için kaydın devamını almamış. Baştan çekiyorum şimdi videoyu. Niyetim her zaman olduğu gibi kolektif adına ve zamansız bir zamana. Aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı ne düşünüyor diye bir yapmıştım. Öyle bir açılım yapmıştım. Şimdi o açılımı <laughs> tekrardan baştan anlatıyorum teknik aksaklık sebebiyle. Sorun yok, olsun, en azından bu şekilde demek ki hayırlısıymış. Şimdi aklınızdaki kişiler sizlerle alakalı ne düşünüyor diye şöyle bakmış olduğum zaman kolektifin büyük bir çoğunluğunda büyük bir ayrılık yaşanmış. Bir ayrılık süreciniz araya girmiş. Çünkü aklınızdaki kişiler sizi yani sırtınızdan vurmadık yer bırakmamışlar. Hani diyor ya bir kulağımın arkası kaldı falan, o hesap olmuş. Yani her taraftan darbeyi yemişsiniz. Çok pis şekilde yani her türlü kötülüğü yapmış size karşı. Ama bunu kendi çıkarları için yapmış. Hani kendi menfaatlerini koruyabilmek için. Esasında diyor hani ben seni seviyorum ama sevgi bu değil. Sevgi hani emek ister, korumak ister, <clears throat> korumacılık ister yani. Sizler çok değerlisiniz, çok güçlüsünüz, çok güzelsiniz. Ama sorun aklınızdaki kişilerdi. Yani bu insan size karşı çok büyük bir ihanet yapmış. <coughs> Şöyle bir durum var. Sizler kendinizi o kadar yapayalnız, kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz ki. Yani çok dar bir bakış açınız var. Kendinizi kapatmışsınız. Resmen dünyaya kendinizi kapatmışsınız. Yani dışarıda ne oluyor, ne bitiyor hiç sizi ilgilendirmiyor bile. <clears throat> Yani siz diyorsunuz yani dünya umurumda bile değil. Hani o kadar çok canım yanıyor, o kadar çok canım yanıyor ki diyorsunuz. Kimin ne yaptığıyla ilgilenmiyorum. Kim ne durumda, ne halde hiç beni bağlamıyor diyorsunuz. Çünkü canınız fena halde yanmış aklınızdaki kişilerden kaynaklı. Ama o da diyor ki sen benden ayrıldın, evet senin sırtından bıçakladım ama çok büyük bir cesarete geldim ben. Artık senin için çaba göstereceğim diyor. Ve tapınak yolu çıkmış. Yani burada sizin ne kadar değerli ve kutsal bir insan olduğunuzu da biliyor. Yani diyor ki sen boş yere benim hayatıma, benim karşıma çıkmadın. Senin benim karşıma çıkma sebeplerin var. Ben bunu biliyorum. Ben de ilahiden bir takım mesajlar alıyorum yani diyor. Ben de sonuçta hani taştan duvardan değilim diyor. Ben de insanım. Benim de hani kendi kaderimin içerisinde gördüğüm şeyler var. Ve gördüğüm kadarıyla diyor yani sen özel bir insansın. Ama diyor hani ben sana çok yanlış yaptım. Çünkü kendi kötü huylarımın farkında değildim. Nefsimin peşinden koştum. Hakikatlerden uzaktım. Aslında senle ben de çok güzel bir dünyayı hani Yani ikimiz de diyor kendi dünyamızı kurabiliriz, tamamlanabiliriz diyor. Hani senle ben çok da güzel bir tamamlayıcı haline dönüşebiliriz. Hani sen benim diğer yarım olursun, ben de senin diğer yarın olurum dediği bir enerjisi var. Bazı şeyleri zamana bırakmış ama zamana bıraktıkça da tabii ki olaylar sarpa sarmaya başlamış. Çünkü kendi kötü huylarının farkında olmadığı için, sürekli kendi nefsinin peşinden koştuğu için çok sıkıntılar yaşamış. Ama şöyle hani arada yine bir ikinci partner gözüküyor. Aklınızdaki kişi diyor ki hani ben seninle yeniden bir romantizm yaşamak istiyorum. Ama senden de sakladığım bir takım gerçeklikler var. Yani bir koltukta yine iki karpuz taşıyarak gelecek size. Şimdi bir takım işaretler alıyor. Ama hala hani gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan bir enerjisi de var. Yani sizin çok kaygılarınız var, kötü bir sonuç bekliyorsunuz, diyorsunuz hani ben üzgünüm, endişeliyim, bu insan düzelmez çünkü araya hani başka partner karışmış. Bir koltukta bildiğiniz iki karpuz taşıyor yani hem siz varsınız hem bir partner, bir başka partner daha var. O yüzden de yani burada aklınızdaki kişi de hani bu diğer partneri sizden saklayabildiği kadar saklamaya çalışacak. Hani o yokmuşçasına davranacakmış. Bir devam bakalım. Yani neden böyle? Ne yapmaya çalışıyor tam olarak? Biraz şöyle bir detaylara iner bakarsak ne demek istediğini belki daha net anlayabiliriz. Ama çok büyük yanlışlar yapmış ya. Yani bir dünya hataları var. Hani nereden tutsak elimizde kalan bir hali var. Yanlış üstüne yanlış yapmış. Hata üstüne hata yapmış. Bu yaptığı hatalar da yani hayatında çok büyük fırtınaların çıkmasına sebebiyet vermiş. Yani kendi hayatını kendi eliyle tuzla buz etmiş. O yüzden de şimdi diyor ki hani eyvahlar olsun ne olacak? Şimdi aklınızdaki kişi size geldiği zaman ya siz onu yakaladınız ya da yakalamak üzeresiniz. Bakın bir koltukta iki karpuz taşıyarak gelecek. Dediğim gibi diğer tarafı gizleyip sanki o taraf yokmuşçasına size hamlelerde bulunabilir. Çünkü onun hayatında büyük fırtınalar çıkmış. Hani o da diyor ki ben güce gelmem lazım. Hani diyor esasen aslında güçlüyüm ama hani öyle bir gücün ortasında diyor bir fırtına çıktı. Neye uğradığımı şaşırdım ya diyor. Yani hayatımın altı üstüne geldi. Kendimi hiç gibi hissediyorum diyor. Aklınızdaki kişi böyle büyük bir belirsizliğin ortasında boş ve anlamsız hissediyor kendini. Donmuş gibi sanki olaylara tepki veremiyor gibi hissediyor. Şimdiye kadar sizden eylem beklemiş. Bakmış sizden tık yok. Hani siz ilgilenmiyorsunuz. Hani diyorsunuz olsa da olur olmasa da olur. Ben artık daha fazla savaşamam. Daha fazla kendimden sana veremem diyorsunuz yani aklınızdaki kişiye. O da bunu anlamış. Diyor ki tamam sen vermiyorsan kendinden ödün diyor. Ben kendimden ödün vereceğim. Ben eyleme geçeceğim diyor.
Çünkü eyleme geçmek zorunda. Kader buna mecbur bırakmış. Biraz eli mahkum. Çünkü onun hayatında belirsizlikler var, netlik kazanmayan durumlar var. Karamsar, korkuyor, huzursuzluk içerisinde. Yani kendini güvende hissetmediği enerjiler söz konusu. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben sana bağımlı hale geldim. Yani senden kopamıyorum. Bu zaferi de diyor elde etmek istiyorum. Bir zafer kazanmak istiyorum. Tamam, şimdiye kadar bir ruhsal uyanıştaymış. Rahmani yönlerin açığa çıktı ve şeytani yönlerle sınandı. Yani kendi karanlığıyla sınandığı bir süreçten de geçmiş. Hala da geçiyor. Yani şöyle hani zaten yaklaşık bir 5 aydan beri iyi değil bu insan. Maddi manevi kayıplar vermeye başlamış. Yani hiçbir şey eskisi gibi değil. Hani eskiden maddi manevi o güçlü olan, hani kendinden ödün vermeyen, böyle burnu Kaf Dağı'nda olan bu aklınızdaki kişiler bir anda tepe taklak olmuşlar. Finansal açıdan büyük sınavlar bekliyor onları. O da diyor ki senin güvenini sarstım. Hani artık diyor hani biliyorum senin de korkuların var, çekincelerin var. Hani kuşku içerisindesin bana karşı. Sadakatimden kuşku içerisindesin. Güvenmiyorsun. Hani çünkü senin hani güvenini hüsrana uğrattım, güvenini sarstım diyor. Ama artık bir şeyleri de düzeltmek istiyorum. Hani senin şefkatine ihtiyacım var. Çünkü diyor şimdiye kadar yerimde oturdum. Yani normal pozisyonumu hani içinde bulunmuş olduğum şartları korumaya çalıştım. Hani kendi koltuğumu korumaya çalıştım diyor. Biraz kendi rahatını, kendi çıkarlarını, kendi konfor alanını korumaya çalışmış. O yüzden sizin için atağa, eyleme geçmemiş. Ama şimdi artık hani şöyle bir bakıyorum, siz diyorsunuz ben seni yakaladım. Senin bütün yalanların ayyuka çıktı yani. Artık her şey göz önünde, beni kandıramazsın. Senin karşında salak yok, enayi yok diyorsunuz. Günaydın bebeğim. Uyandın mı aşkım?
Ne?
Tamam aşkım, günaydın. <laughs> Hani benim cimcime de yeni uyandı. Heyheyleri tepesinde. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bir yolculuktan bahsediyor. Bak kafaya koymuş, eyleme de dökecek. Ya sizin yanınıza gelecek ya da sizlerle bir orta yolda buluşacak. Yani bir düzen değişikliğine gitmesi lazım. Bir seyahat, bir düzen değişikliği. Başka bir yerde, başka bir durumda olmak istiyor. Olmak istediği yer sizin yanınız. Aklınızdaki kişilerden belirli vakitlerde bir haber alacaksınız. Bir kalabalığa karışacaksınız. Yani bir etkinlik olabilir, ne bileyim bir hani bir etkinlik, bir düğün olur, bir organize olur, bir kalabalığa karışacaksınız. Belki bir yemeğe götürür sizi, bir tatile götürür. Yani bir topluluğun arasına gideceksiniz aklınızdaki kişiyle. Bir yer değişikliği, ufak bir tatil gibi bir şey böyle olacak aranızda. Yani aklınızdaki kişiyle sizin gideceğiniz bir yolculuk söz konusu. Hani böyle bir şey düşünmüyorsanız bile o yolculuk yaparak sizin yanınıza gelmeyi, tekrardan bir şeyleri telafi etmeyi düşünüyor. Çünkü siz diyorsunuz artık ben bir karar verme aşamasındayım. Bu böyle bu şekilde olmaz. Yani çünkü ben kendimi kötü hissediyorum diyorsunuz artık.
Sen bana hani çok sıkıntılar yaşattın, sorunlar yaşattın. Aramızda diyor böyle kara bulutlar hani dolaşıyor. Bu kara bulutları dağıtmak lazım. Çünkü aklınızdaki kişilere hani dokunsanız ağlayacak gibiler. Çok dolular. Felaket dolup taşmışlar. Çünkü hayatında çok sıkıntılı süreçler var. Kaoslu durumlardan geçiyor. Can sıkan gelişmeler var. Çünkü sizin vakti zamanınızda ahınızı almış. Ahınızı aldığı için de şu anda bütün hayatı darmaduman gidiyor. Her şey tepetaklak olmuş gözüküyor. O yüzden aklınızdaki kişiler de diyor ki ben geleceğim, bir şeyleri düzelteceğim dediği bir enerjisi var. Şimdi ruhsal uyanışta olduğu için zaman zaman hatalar yapabilir. Zaman zaman hani diğer insanı dediğim gibi saklamaya çalışacak. Hani size geldiğinde sanki diğer taraf yokmuş gibi. Hani hiçbir şey yaşanmamış gibi. Böyle normal her şey akışındaymış, yolundaymış gibi davranmaya çalışacak. Çünkü çok dolu bir karar verme aşamasında. Peki onun bu hali neden? Niye böyle? Ya çok değişik bir hali var. Bu gidişatı ne olacak aklınızdaki kişinin? Şöyle bir bakalım. Hani bu gidişat ne olacak? Neyi planlıyor aklınızdaki kişi? Bak kart kendini attı aşağı bir tane. Bakayım Rumi ne söylemiş? Rumi de şey diyor, yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Yani aşktan yana bir seçim söz konusu. Aklınızdaki kişi kendini aşık olduğu, ait hissettiği tarafa doğru bırakacak. Ha tamam, süper. Şimdi bu gidişat ne olacak biliyor musunuz? Şöyle bir durum var. İlkin evveliyatında aklınızdaki kişiler size gelecekler. Hani geceyle gündüz kadar, karanlıkla aydınlık kadar, yani kendi içindeki eril ve dişil dengeye gelmiş bir şekilde size gelecek. Çünkü diyorsunuz ki yani siz de diyorsunuz bak benim her şeyim var, aşkım eksik. O da diyor ben de aşk istiyorum artık, daha fazla saçmaladığım yeter. Hani ilk etapta diğer insan hayatından hani bir başkası daha var da o yokmuş gibi davranması şuradan kaynaklıymış. Yani o diyor ki hani kendi hayatında, kendi geleceğinde onu bitirmiş, onu mezara gömmüş. Yani bu aranıza giren kara kedi bitecek. Niye derseniz o kara kediyle çok büyük bir çatışma, bir kavga hali söz konusu, tamam mı? O da diyor ki ben artık kendi geleceğimi kendim şekillendireceğim. Hedefimi belirledim, ben yönümü seçtim. İstediğim yön senin yanın ama birli vakit ver. Hani bir vakit ver bana. Bir vakte kadar her şeyi toparlayacağım. Biliyorum senin kalbini kırdım. Sana üzüntüler yaşattım. Keder içinde bıraktım seni. Senin kalbini kırdım. Seni mutsuz ettim. Hani senin yüreğinden gözyaşları dökülüyor. Kalbin çok kırık. Bana karşı çok dolusun. Ben de çok doluyum. Sen bana karşı dolusun. Ben de hayata karşı doluyum diyor. Hani istemediğim bir şeyin içerisindeyim. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki belki kavga bile etmiş olsanız siz yeniden barışacaksınız. Burada bir zeytin dalı gelecek. Bir barış sağlanacak. Bir yeniden başlangıç söz konusu. Çünkü aklınızdaki kişi diyor ki ben seninle uzlaşacağım. Hani orta yolu bulacağım seninle.
Birbirinize artık bu saatten sonra gerçek sevgiyi yansıtmaya başlayacaksınız. Sizin aklınızdaki kişiyle barışmanız sonucunda bu kara kedi artık mezara girecek. O yok olacak. Yani o kara kedinin aklınızdaki kişinin hayatından komple çıkabilmesi için sizin barışmanız şart. Veya onun size uzattığı dostluk elini tutmanız şart. Hani evli bile olsa veya hani bir yasak aşka bile gitmiş olsa geri döndüğünde hani size bir zeytin dalı uzattığında onu kabul edin ki. Hani sizin onu kabul etmeniz karşılığında diyor ki ben diğer taraftan uzaklaşacağım, sana geleceğim. Ama bu geliş temelli ve sağlam bir geliş olacak. Zaten diyor ben bir çözüm arayışındayım. Kapıyı açacak olan anahtara sahip kişi benim. Bu mevzuyu çözüme kavuşturacağım. Ben de daha fazla dengesiz olmak istemiyorum. Hani bir iyi, bir kötü, bir sıcak, bir soğuk olmak istemiyorum sana karşı. Yeter diyor yani. Ben de bir arayıştayım. Bak ben de bir çözüm yolu arıyorum. Ben de bir hal çaresini arıyorum. Sen benimle bir barış. Sana uzattığım şu zeytin dalını diyor bir pozitif şekilde cevaplandır. Hani benim yanımda olduğunu bileyim. Ben zaten diğer o kara kediyi aramızdan komple çıkartacağım diyor. Hayatıma seninle devam edeceğim. Yoluma seninle devam edeceğim. Ama ilk etapta geldiğimde hemen pat diye bir anda çıkaramamış olabilirim hayatımdan. Niye diyorum? Çünkü hayatım allak bullak diyor. Her şey yani o kadar berbat bir halde ki kavgalar var. Diğer o kara kedi cingar çıkarmış zaten, ortalığı birbirine katmış. Her şeyi yakıp yıkıp yok etmiş, her şeyi dökmüş, saçma sapan bir hale dönüşmüşler yani. O diğer kara kediyle felaketi yaşıyorlar. Kara kedi rahat durmuyor çünkü aklınızdaki kişinin onu bitirdiğinin farkında. Aklınızdaki kişinin artık aşk istediğini, sevgi istediğinin farkında. O da o yüzden diyor ki hani biliyorum diyor, sen bir gün gideceksin. Yani terk edeceksin, gideceksin. Her şey bu kadar hani sana fedakarlık yapmam hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Sevdiğin, aşık olduğun tarafa gideceksin diyor. Kara kedi bunun farkında. Zaten diyor battı balık yan gider. Bari gitmeden seni diyor böyle maddi manevi her taraftan yaralayayım da sen de gör diyor. Hani git ama gittiğinde seni her tarafını yara bere içinde bırakacağım. Seni diyor hani kendi haline bırakmayacağım. Senin başına diyor çok ağrılar yerleştireceğim. Senin başını çok ağrıtacağım diyor yani. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki bak diğer tarafı da üstüme sıçratmadan sana geleceğim ama sana gelirken de bir çözüm arayışındayım diyor. Şöyle bir bakalım orada ne olur. Akabinde ne olur aklınızdaki kişiyle. Tamam, başarı var burada. Bakın en sonunda başarı kartını da verdi. Yani şöyle ne olacak biliyor musunuz? Aklınızdaki kişi neden var olduğunu anlamış. Hani şimdiye kadar çok hayal dünyasında yaşamış, ayakları yere sağlam basmayan hayallerin içerisinde yaşamış. Kendi kendini avutmuş yani. Hani diğer kara kediyle bir hayat yaşarken sürekli kendini kandırıyormuş. Mutluluk oyunları oynuyormuş. Şöyle güzel olacak, böyle güzel olacak. İşte artık her şey düzelecek demiş, demiş, demiş. Her şey de tam tersi bir şekilde gelişince olaylar, hayatında deprem üstüne deprem yaşayınca, kaos üstüne kaos yaşayınca Aklı başına gelmiş. O yüzden diyor hani sen çok sabrettin biliyorum, o sabrının mükafatını da artık elde edeceksin. Sizler sabrınızın karşılığını çok büyük ölçüde alacaksınız. Yani sabrın sonu selamet. Aklınızdaki kişilerle çok güzel bir köklenme söz konusu. Yeniden böyle çiçek gibi bu ilişki açacak, böyle filizlenecek. Aklınızdaki kişi diyor ki çünkü ben suçluluk duygusu içerisindeyim. Bunca zaman seni erteledim ama artık kendi zincirlerimi kıracağım diyor. Yani zincirlerimi kıracağım. Sana büyük güzel bir başarıyla geleceğim. Sana geldiğim andan itibaren de her şeyi başaracağım. Yeter ki bana inan, yeter ki benim yanımda ol. Sen benim yanımda ol. Ben zaten gücümü senden alıyorum. Gücüme güç katacağım diyor. Gücüne güç katacak. Çok mutlu olacaksınız. Aklınızdaki kişiler de sizlerle alakalı güzel şeyler oluşturmaya başlayacaklar. Yani ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.